Merhaba sevgili seyirciler. Midas Plus'a hoş geldiniz. Sağlarda görmek istediğimiz hareketlerin ilk bölümüyle karşınızdayız. Bu programda ne yapmayı planlıyoruz? Spor dünyasındaki insanlar finansa nasıl yaklaşıyor? Yatırımlara, paraları nasıl değerlendiriyor? Kendi o finansal okul yazarlarını nasıl geliştiriyor? Bunlardan konuşacağız. İlk isim olarak belki de hani Türkiye'de bu alanda en bilinen... ...en kendini geliştirmeye adamış diyelim. Ne kadar geliştirdiğini birazdan sana soracağız. İsim Sinan Güler. Basketbola başladığı, daha doğrusu spora başladığı ilk günden beri... ...Amerika'daki eğitim döneminden beri... ...finansla da, yatırımla da... ...spor dışındaki alanlarla da çok ilgili olduğunu biliyoruz. Sinan hoş geldin. Hoş bulduk. Önce. Bu programı yapmayı planlarken şöyle bir şey... E, ...kurgulamıştık. Doğal olarak yani midasında, daha doğrusu yatırım dünyası... ...finans dünyasının en çok yatırımcılara, müşterilere... ...yaklaşımı onların finansal okul geliştirmek. insanların daha bilinçli... İster 100 lirası olsun, ister 100 milyon doları. Bunu daha doğru, daha bilerek, daha kontrollü bir şekilde yatırmasını istiyor herkes. Doğal olarak insanlar da istiyor, ben de istiyorum. Bu konuda en hızlı gelişen alan da herhalde sporcular olsa gerek. Bundan 15 yıl önce ben hep şey örneklerini hatırlarım. İşte Antoine Walker, basketbolcu. Allen Iverson örneği Türkiye'ye de gelmişti. İşte 100 milyon dolarlar kazanıp sonra onu çarçur edip hakikaten meteliksiz kalan bir sürü sporcu biliyoruz. Fakat son 15 yılda bu söylem taban tabana değişti. Bugün üst düzey sporcuların çok doğru, çok mantıklı, çok akıllıca yatırımlar yapıp, çok iyi tabii ki tavsiyeler alıp, danışmanlıklar alıp hakikaten bu alanda çok da başarılı olduğunu görüyoruz. Bunların en önemli örnekleri işte Stephen Curry, Lebron James. Lebron James'in hani çok bilinen yatırımları açısından söylemek gerekirse Blaze Pizza. Onun yaptığı yatırımdan sonra Amerika'daki en büyük zincirlerden biri oldu. E Liverpool'un yani futbol takımının bir ortağı olarak Liverpool değer kazandıkça o da değer kazandı. Türkiye'de de senin özellikle pek çok alanda yatırım yaptığını ve bir melek yatırımcı olarak ki melek yatırım aslında hiç kolay bir iş değildir. Hı hı. Melek yatırımcı olarak pek çok alanda var olduğunu biliyoruz. Eğitim alanında da, yatırım alanında da. Önce bu melek yatırım işinden başlayalım diyelim. Nasıl karar verdi? Çünkü bu diğer yatırımlardan çok daha zor bir alandır. Önce baştan başlayayım. Söylediğin şeylerin içerisinde sırayla gidersek. Birincisi bence Midas'ın değer önerisinde en önemli olan konu. Finansal okul yazarlığın yanında aslında yatırım dünyasının, özellikle hisse alım satım dünyasının içerisinde Roket bilimi olmayan bir dünya olduğunu insanlara anlatabiliyor olmak çok önemli ve melek yatırımcılığa geleceğimiz noktada ben Midas'ı yatırımcı gözüyle de inceleme fırsatı olup bulup yatırım yapmadım. O yüzden burada olmak benim için ayrıca özel bir şey. Bu sürecin içerisinde de Midas'ın kullanıcısı olarak aslında gerçekten o finansal okur yazarlığın yanında yatırım sepetlerinin neye göre yapıldığını öğrenebilmek çok değerli bir olgu benim için. Şanslı. Bu arada ben de biliyorsun Midas'ın yatırımcısıyım ya. Yani daha doğrusu Midas'ın müşterisiyim diyeyim. Mi? Müşterisi. Daha doğrusu yatırımcısı değil. Ya doğru tabir olmadı ama benim de hani doğal olarak hani ilgim Amerika birleşik devletlerinde olduğu için Amerikan birleşik devletleri borsasına yatırım yapmaya niyet uzun süredir yapmaya çalışıyorum. O konuda hani kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Midas bu konuda hani en kolay yöntemdi açıkçası. Hani gerek komisyonları açısından gerek kullanım kolaylığı açısından benim için çok güzel bir köprü oldu. Daha sonra yalnız oradan kendi ne derler, bilgi ve e, altyapımı, finansal okul geliştirecek başka enstrümanlar buldum. Özellikle bu Midas'ın kulakları, onların derlediği haberler açısından. Öyle bir süreçte ben de açıkçası orada kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Henüz daha emekleme demeyeyim ama yürümeyi öğrenme aşamasındayım. <laughs> bu arada misafir olarak geldim ama konuk olarak da şunu söyleyeyim. Biz bunu çalışarak şey yapmadık, böyle reklam yapmak adına. Bu gerçekten ikimizin de bireysel tecrübesinin bir parçası. Melek Yatırımcılık nerede başladı dersek de, İki tane önemli konu var. Birincisi sporcuların genellikle geleneksel yatırımlara baktığını biliyoruz. Ve geleneksel yatırımların içerisinde franchise olan yemek ve eğlence sektöründeki şeyler bir tarafta. ikinci tarafta da en korunaklı alan olan, en korunaklı olarak görünen gayrimenkul alanı var. Ben bunlarla ilgilendiğimde çok keyif almadığımı çok net bir şekilde gördüm ve Haliyle sporun içerisinde bulunduğumuz bir sürü durumun içerisinde bugün daha çok konuşulduğu haliyle sporcu sporcudan fazlası olmak istediğimiz ve kendi kabına sığmayan bir alanın içerisinde ilk olarak bir yatırım fırsatı geldi bana. Ortak olduğum kurum fiziksel bir dükkandan e-ticarete nasıl kay kayabilir? Bununla alakalı be benzer kültürü de yaymak adına neler yapabilir düşüncesiyle bir yola çıktı. Yaptığım yatırım sonrasında da tabiri caizse paramız bittiğinde <laughs> yatırım aramaya çıktığımız süreçte ben bir anda kendimi Galata Business Angels'ın sahnesinde buldum. Ve sahnede karşıya bakıp orada Türkiye'de sanayi ve iş adamları olarak Türkiye'ye destek vermiş girişimcilikten ve teknolojiden büyümüş insanları karşımda görünce bir an şey oldum böyle evet girişimcilik keyifli heyecanlı müthiş bir risk barındırıyor ama o taraf bana çok daha heyecanlı gelmeye başladı ve hem o gün sahnede karşımda bizi izleyen insanları gördüm oradaki insanlarla konuşmaya başladım hem makaleleri ve kitapları okumaya başladım. Özellikle İngiltere ve Amerika'da neler var diye. Ve dedim ki ben bir parayı kaybettim, bir maçı kaybettim. Bir sonraki maçı nasıl kazanırım? O maçı kazanma başlama süreci tabii ki de bugüne kadar toplamında 30'u aşan yatırımı 25'i aktif olarak hayatlarına ve operasyonlara devam ediyorlar. Bununla beraber de basketbol bittikten sonraki kariyerimde neler yapabileceğimi bana görmeme yardımcı oldu sporcular odağında konuşacağız ve yatırım ve riskleri konuşacağımız noktada belki de senin ilk verdiğin örnek ve NBA sporcuları, Amerika'daki profesyonel kariyerleri düşünürsek de önemli bir rakam var. Amerika'da beyzbol dışında NFL ve NBA özellikle ortalama kariyer 7 sene. Ve geneliyle 4 sene içerisinde kazandıkları parayı çarçur ediyorlar. Dı. Bu The. son 10 son yıllık rakamları ee, da dahil etmez Aynen. İki kurumunda Oyuncular Birliği özellikle ilk 50'nin altında olan belki de kontratları böyle 100 milyon dolarları görmeyecek olan sporculara hem müthiş imkanlar sağlıyor hem de müthiş eğitimler veriyor. Bunları düşündüğümüz noktada da Amerika'da bu işler çok daha farklı bir yöne geliyor. Avrupa'yı da daha konuşuyor olacağız. Ben böyle şey yapmaya başlamayayım ama Avrupa'da da sporcuların hem kendini daha fazla göstermeye başladığı yatırım fırsatları olarak hem de sepetin nasıl dağılması gerektiği çok daha konuşulur bir konu haline geldi. Sonuçta yatırım dediğin şey hani ben de mesela sen bir sporcu olarak spor hayatından ve daha sonra yatırımlarından kazandığın para. Ben de hani çalışmalarımdan kazandığım görece çok daha mütevazi bir rakam. Ama dediğim gibi rakamdan bağımsız olarak bu parayı doğru şekilde değerlendirmeye çalışıyorsun. Evet. Bu arada sonuçta son derece daha güvenli limanlar, daha bilinen, daha klasik enstrümanlar hala geçerli. İşte altınından gayrimenkulüne, ne bileyim mevduatından hisse senedine hı hı. veya daha işte zaten hani biliyorsun ya yavaş yavaş yatırım yapan herkes ya bu programı izleyenlerin önemli bir kısmı da belki de biliyordur. İşte bankaların raporları var. işte düşük riskli, orta evet. riskli, yüksek riskli enstrümanlar diye işte VoIP'lere falan da girebiliyorsun. Benim mesela henüz okur yazarlığım orada değil. Ben oralara çok girmiyorum. Hı hı. Ben daha çok hisse senedi tarafında en azından kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Doğal olarak sporcular da normal herhangi bir yatırımcı gibi çok daha güvenli, çok daha basit, çok daha kendilerinden tavsiye üzerine değil de hani çok daha bilinen şeyler de diyor. Bunda da hiçbir sakınca yok. Kesinlikle. Veya eskiden yapılan en büyük hatalardan ki bizim de yaptığımız en büyük hatalardan biri genelde hani abi kuzenim şunu tavsiye etti. Ya bu bu arada tavsiyeler veya bilgili insanlardan alınan doğru yönlendirmeler iyidir. Ama bunları kendi potanda eritip daha doğrusu bunun ne olduğunu anlayarak yatırım yaparsan her zaman daha iyi bir yere varıyorsun. Bu daha yüksek risk almanı da sağlayabilir veya son dünyadaki gelişmelerle, dünyada kendi pozisyonuyla çok daha az riskli işler yapmanı doğal olarak getirisini veya işte riskini hesaplamanı daha kolaylaştırıyor. Tabii. Ne yaptın? O yüzden mesela sen açıkçası özellikle melek yatırımcılık görece çok daha riskli bir enstrümandır. Ama eminim ki sen varlığının hemen hemen hepsini çok daha riskli şeylere yatırmıyorsundur. Yani bugün düşündüğümde rakam net verebileceğim haliyle e, melek yatırımcılığa ayırdığım para varlığımın yüzde otuzundan az. Bunu planlı bir şekilde yaptım. Program öncesi de bir rakam söyledin sen. Rakama benzer bir şekilde melek yatırımcılığın içerisinde işte 25, 20 ila 25 tane girişime yatırım yaptığın noktada senin yatırımı kurtaracak aslında bir tane girişim var aralarında. Tabii. Geri kalanları belli noktaya geliyor. Eğer zaten ikinciyi bulabiliyorsan o zaman para kazanmaya başlıyorsun aslında bu işin içerisinde. Ve yani sonuçta melek yatırımcılık dediğimizde hani. Seyircilerimiz biliyordur ama yani bir projenin hayata geçmesi, bir fikrin hayata geçmesi için bir başlangıç noktası veya ölçeklenmesi, ölçeklenmesi için bir finansal için. Aynen. destek verme ve genelde şöyle söylenir sen daha içinde olduğunu söylüyorum genelde 10 şey yatırırsın bir tanesi inşallah tutar kesin yani işte onda biri yakalamak mükemmel bir rakam yani ben bugün 25 tane yatırım yaptım kendimce bir tanesinin bütün yatırımlarımı çıkaracağını biliyorum çıkış yapabildiğim bir gün. Ama şu anda ikincisi nasıl olur? Ben onların büyümesine başka nasıl katkılar bulabilirim? Hem yatırım bulmak adına hem işlerini daha iyi yapabilmeleri adına. Bunlar aslında beni heyecanlandıran tarafı. Melek yatırımcı. Neden melek yatırımcı? Çünkü sadece iş finansal destek değil. Tabii ki de çok erken aşama ve işte borsaya çıkmadan çok büyük bir hisseyi genel rakamları düşündüğümüzde çok düşük rakamları aldığımız bir dünya var. Büyüme rakamlarını düşündüğümüzde ama esas konu katkı ne verebiliyoruz? Ben basketbolcu olarak düşündüğümde zaten hayatımın 36 senesini basketbol takımları içerisinde babamı izlerken, abimi izlerken, kendim oynarken çok net farklı senaryolarda gördüm. Bu senaryoda biriktirdiğim tecrübeyi yeni takım kuran insanlarla, sporun içerisinden gelmeyen insanlarla nasıl paylaşıyorum? Birinci beni heyecanlandıran tarafı bu. İkincisi de yine sporun getirdiği çok belki de finansal birikim kadar önemli, bana göre daha önemli olan bir ağ birikimim var. Tabii, Ve bu ağ, bu ağ birikiminin kimlere kanal sağlayabiliyorum? Bugün geldiğim nokta tabii ki de işin spor teknolojileri ve burada yapabileceklerime gidecek yolları görmek ve keşfetmek. Ama özünde sporcu olarak finansal birikimimizi ve tecrübemizi bir araya getirip yüksek riski daha düşük miktarlarla nasıl yapabiliriz? Bunu görmek bana böyle müthiş heyecan veren bir dünya. Aynı zamanda senin de sporcu kimliğinin dışında senin doğru karar vereceğine güvenen insanlar da var. Ya yani mesela Tabii. ben şey örneğini söyleyeyim. Sen bir yatırımcı olarak herhangi bir alana yatırım yaptığını söylediğin zaman sen bunu bana söylediğinde ben abi Sinan bu işi Doğru yere parmak basar, doğru yere adım atar, ben bunun peşinden gidebilirim diyor. Bu da senin yatırım yaptığın şeylerin daha meşrulaşmasını sağlayan da bir faktörü diğer taraftan. Pazarlama gücünden falan bahsetmiyorum. <laughs> e, pazarlama gücü bence ne kadar görünür olduğuna bağlı bir hamle. O işin başka bir konuğu yani, ve mekaniği var. Şöyle, Lebron James'in orada bir avantajı var abi. Ama <laughs> o da bir görünürlük. Milyon, mi şey? milyon takipçi üstü olduğu bir evet. noktada zaten yarattığı görünürlük başka bir yere geliyor. Bir diğer konu da bahsettiğim meşrulaştırma aslında bana veya benim tarzım bir bireye bir sorumluluk veriyor. Tabii. Özünde benim şu an içinde bulunduğum süreç kendime eğitim için hem finansal tarafında eğitim için hem aslında spor teknolojileri Avrupa sektörü içerisinde neler arıyor diye düşündüğümde gördüğüm şeyde o sorumluluğun arkasında durabilecek yetkinliğim var mı bunu araştırıyorum. Bugün sen bana desen ki Sinan ben bir tane basketbol takımı kuruyorum ve gel oyna 40 yaşındayım ama oynamamak için bir sürü sana bahane ürettim ama <laughs> basketbol basketbolda nerede Dizler dizler ağrıyor mu? Abi? Dizler, ayaklar, bilekler her yer ağrıyor. Basketbolda yetkinliğim ne olduğu için sana ne verebileceğim biliyorum. Ve ben bugüne kadar kendi tecrübemle, kendimi finansal olarak eğittiğim bir alan var ama bana sen senin dediğin şey bana büyük bir risk ve yük gibi gelebiliyor sen ilk söylediğinde. Ama aynı zamanda onun arkasında durabilecek sorumluluğu kazanabilecek yetkinliklere ben şu an peşinde koşmaya çalışıyorum. Çünkü senin gibi bireyleri Belki de bu kampüsün içerisinde olan insanları, diğer sporcuları burada düşük meblalarla yüksek getiri sağlayabilecek bir risk alanı olduğunu göstermek, öğretmek. Belki ülkenin mevzuatlarının içerisinde sporculara ve işte sanatçılara böyle imkanların olduğunu anlatabiliyor olmak aslında Türkiye'de farklı çeşitlerde büyüme imkanları sağlamak adına önemli. Çünkü bir gerçek var, Türkiye büyümesinin yavaşladığı bir süreçten geçiyor. Ve biz eninde sonunda işte devlet ana bize bakar. Sanayi bizim sırtımızı taşır modundaki şeylerden biraz kendi çabamızın ne olduğuna bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve hepimize sorumluluk düşüyor bu işin içinde. Ve şey hani dünya ekonomisinin geçtirdiği safhaları düşünürsen her zaman daha Öncü olan ya da daha yenilenen alanlara da bilgi sahibi olmak her zaman insan için bir adım önde başlamayı gerekiyor. Kesinlikle. Ee, finansal okul yazarlık demişken hani sen senin kendini nasıl geliştirmeye çalıştığını gerek okuyarak, gerek araştırarak, gerek dinleyerek, gerek bu konudaki uzmanların uzmanlığından faydalanarak. Ne iş yapıyorsan. Hani ye, mesela yemek yaparken bile işte atıyorum YouTube sağ olsun artık bütün yemek tarifleri birebir oluyor. Hı hı. Ama onun niye, nasıl olduğunu anlamak yani sadece takip etmekten çok daha büyük bir deneyim sağlıyor. Ben mesela atıyorum en son yani tavuk kanat yapacağım zaman işte onun nasıl terbiyeleneceğini görüyorsun. Fakat bunun niye işte bir gün önceden terbiyelemenin avantajını bildiğin zaman daha sonra başka bir şey yaparken bu seni daha donanımlı bir hale getiriyor. Tabii. Finansal oku yazarlıkta sonuçta finans okumak veya işte bir ekonomist olmak ve yıllarca o tecrübeye sahip olmak çok değerli finansçılar var. Onları Dinlediğin zaman, onlara onların kitaplarını okuduğun zaman, onlardan bilgi aldığın zaman, tabii ki gelişiyorsun. Onları dinliyorsun. Ama açıkçası daha sonra bir hamle yaparken onların tavsiyeleri dışında niye yaptığını biliyor olmak seni çok daha donanımlı hale getirir. Tabii. Ve sana uygun mu önemli onu. Çok sevgili Mahveye İlmaz'ın çok güzel bir sözü vardır, değerli ekonomist. Finans uzmanları, ekonomi uzmanları hep söylenir, tahminlerinde yanılır ama sonra niye yanıldıklarını çok iyi açıklarlar diye. Hmm. Ben onu spor yorumcuları için de söylüyorum abi, spor yorumcuları da tahminlerde çok yanılır. Ama sonra niye yanıldığımız çok iyi açıklarız diye. Özünde aslında tahmin dediğimiz ve ileriye dönüp projeksiyonlara baktığımız dünya, hepimizin ulaşmak istediği bir alan. Tabii. Ve bugün geçmişe dönüp baktığında ve herkesin paylaştığı tahminleri gördüğümüzde aslında yani milyonda bir falan tutması lazım o tahminlerin direkt şekliyle. Ve finansal okur yazarlık nedir diye düşündüğümde kazandığın paranın harcadığın paradan fazla olmasını nasıl sağlarsın? Bunu bilmek en basitinde ve en yalınında dünyanın gerçeği. Ve ben bu yolda neler öğrendim ya da neler yaptım? Tabii ki de Amerika'daki üniversite eğitimim bir nebze yardımcı oldu ama farkındalığımın düşük olduğu yaşlardı. 20'lerin başı. Sonrasında benim hayatımda her zaman örnek olarak aldığım ve benim için çok büyük şans olduğuna inandığım bir Murat Cengüler karakteri var. Onun kendi finansal kararları ve yaptığı işler ve hamleleri bana her zaman yol gösterici oldu. Onun bastığım mayınlara en azından daha az bastım diyorsun. Ee, hem bastığım mayınlara daha az bastığım dünya oldu, hem birbirimizi destekleyeceğimiz alanlar oldu. Zaten bugün baktığında belki de finansal yatırımcılığın bir parçası olarak ikimiz beraber ortak bir şirketi yönetip büyütmek için bir yolun içerisindeyiz ve bunu bunu öğrenmek bile bir o heyecanın parçası. Ama diğer taraftan da Tabii ki de girişimciliğin içerisine girdin, para kaybediyorsun, para kazanıyorsun, onun dengesini kurmaya çalışıyorsun, iş yapıyorsun, onun dengesini kurmaya çalışıyorsun. Bunlar ayrı konular. Son iki sene içerisinde özellikle basketbol bıraktıktan sonra hem Harvard Business School'un bir eğitimini aldım. Tamamen finans odaklı ve finansın içerisindeki bütün parametreleri sana öğretiyor. Ve gerçekten yani yaklaşık... 12 haftalık bir programda 12 haftada 30 saat harcamam gerekti haftalık. Abi 30 küsür yaşında tekrar öğrenci olmak zor gelmedi mi peki? Işte, şu anda da 40 yaşında bir öğrenci olarak e, e. spor yöneticilik master yapıyorum. Bir atasözlerimizden yola çıkarak öğrenmenin yaşı yoktur. Kesinlikle. Her türlü şekilde öğrenmeye devam etmek gerekiyor ki heyecanlanacak ve merak edeceğimiz şeyleri görelim. Senin o heyecan hiç kaybolmayacak galiba. Umuyorum ki etrafıma da bunu yaymaya da devam edebilirim. Çünkü şeyde fark ediyorum yani 20 sene önce Amerika'ya gittiğimdeki Sinan, 30 sene önce, 10 sene önce 2010 Dünya Şampiyonasındaki Sinan ve bugünkü Sinan arasında dağlar kadar farklar var. Karakter olarak fark var, beklenti olarak fark var. Hepsinin ayrı heyecanları var ve bugün Sinan ortak olarak, ortak bir noktası galiba kendi geliştirmeye olan adanmışlığı değişmedi. Bir muhtemelen ama mesela bugünkü ileriye dönük hayatıma baktığımda sadece Sinan olarak düşünemiyorum. Sorumluluğum olan ve önüne Rahat demeyeyim ama kendini keşfedebileceği bir hayat sunmamın sorumluluğunda olan bir kızım var. Bunu düşündüğümde yaptığım işlerin yükü çok daha farklı <laughs> ve heyecan verici oluyor. Abi birebir aynı şeyi aynı noktadayım yani, aynı noktadayım. İnsan kızı olunca onun da geleceğinin yolunu daha ne derler düzeltmek, daha güçlü kılabilmek için de ayrı bir sorumluluk deniyor. Yani şimdi yine belli noktada da esas odağımızdan kaçtığımız bir dünya var ama şeyi farkında varıyorum. Şimdi ailem benim için yaptığı şeyle farklı bir şey yapmıyorum ama aslında dönemler çok farklı. Bununla beraber bir tarafından kızım için her şeyin mükemmel olmasını sağlamak çok anormal ve yanlış bir durum. Kesin. Ama aynı zamanda da kızım kendi olabileceği karakteri şekillendirebileceği bir konfor alanı yaratmam lazımmış gibi geliyor. Ve hayatla ilgili mücadelesi demek istemiyorum ama hayat yolculuğunda mümkün ona en donanımlı şekilde gitsin. Kesinlikle. En kolay değil, en kolay yol değil. En hani ona en kolay yolu açmak değil. O yolu gidebilecek en iyi araca sahip olsun. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bunun tabii ki de finansal birikimi yönetmek de önemli. Bir kesinlikle. de bir gerçek var. Dediğimiz gibi yani 7 sene ortalama var. Ben 16 sene profesyonel oynadım. 16 senede normal bir bireyin İki ya da üç yaşamda kazanabileceği belki bir parayı kazandığım doğru. Çok kısa bir süreç içerisinde. Bunu korumak ve bunu büyütecek noktaya getirmek bence bizim kariyerimiz sırasında finansal okuryazarlığı öğrenmemizle mümkün. Peki şey diyeceğim. Spesifik olarak bir şey sorayım sana. Kötü deneyimler ben mesela kendimden de biliyorum ve pek çok yatırımcının da başına gelmiştir. Kötü deneyimler insanın psikolojisini çok kötü etkileyebiliyor. Kesinlikle. Yani sonuçta bir hata yapmış oluyorsun. Bu büyük oranda işte hani aldığın eder ya da kendi sonuçta eninde sonunda senin seçimin oluyor. Ve bu seçim kötü gittiği zaman insanın psikolojisi çok kötü bozulabiliyor. Bunu nasıl mücadele ediyorsun? Ki hele ki özellikle yani normal işin yüzde otuzu olabilir ama eminim ki hisse senedi veya başka alanlarda da yatırım yaptığında hayal kırıklığı olabilirsiniz. Melek yatırımcı çok hayal kırıklığı başarıdan çok daha fazla olduğu için soruyorum sana. Ee, birincisi farklı konular var ve bence böyle Hayatımızın dijitalleşmesiyle eskiden SMS atmaya başladığımızda ilk gülen suratları atıyorduk. Bir şeydi. Şimdi kısaltma kalıpları daha çok öğrenmeye başladığımız bir şey var. İki tane kelime aklıma geldi sen soruyu sorarken. Bir tanesi FOMO, Fear of Missing Out. Hmm. Öbürü de Do Your Own Research, DYOR. Hmm. Bu ikisi, birincisi bana kendimi kontrol edebilmek adına çeşitli sistemleri kurmam gerektiğini söylüyor. İkincisi de ben bugün yani utanmadan söyleyebilirim. Ben böyle daha değerlemeleri çok yüksek yerlere gelmediği noktada getire yatırım yapma fırsatı geldi. Cesaret edemedim ve yapmadım. Yapmadığım ve olmayacak bir parayı hata olarak düşünmek aslında çok doğru gelmiyor. Orada o, o, o fikri, o kararı vermemde bir sebep var. Ha, batırdığım parayla alakalı basketboldan örnek almak çok güzel. Yaptığım yatırım sonucu kötü oldu. O zaman resmi önüme alıyorum. O maçta neler oldu? Neler yapılması gerekiyordu, neler yapılmadı, bunun içerisinde benim kontrolüm neydi ve kontrolümde olmayan şeyleri nasıl kolay bir şekilde bırakabiliyorum? Söylerken çok kolay bir şey yapıyormuşum gibi geliyor ama aslında süreç olarak zorlayıcı. Bunun bir de psikolojik tarafını düşündüğümüzde özellikle herkese buradan tavsiye verebileceğim şey kaybetmekten korkmayacağını, kaybetmenin senin hayat şartlarını değiştirmeyeceği bir paranın dışına çıkmamak gerekiyor yatırım yaparken çünkü görüyoruz bugün Türkiye'de hisse satışları ve halka arzlar çok net ortaya çıkmaya başladı. Her gün ülkede geçtiğimiz 20 sene önce 10 senede bir tane gördüğümüz dolandırıcılık hikayeleri bugün her hafta yeni bir tanesiyle karşılaşıyoruz. Kripto dünyası ve hisse alım kolaylaştığı bir dünya üstüne üstlük kitle fonlamanın yarattığı imkanlar bunların hepsini kendi araştırmamızı çok iyi şekilde yaparak ve gerçekten elimizde olmayan bir parayla kesinlikle değil kaybetmekten de korkmayacağımız, kaybetmenin zarar vermeyeceği, hayatımıza zarar vermeyeceği bir şekilde planlamak gerekiyor ki o belki bugünden yarına para kazandırmayabilir ama kümülatif olarak para kazanacak bir ortamı ve sana farklı bir refahı getirecek diye düşünüyorum. Yatırımcıların hani belki de Hulusi'nin kertmeni mi dersin yoksa en büyük ustası mı dersin? Warren Buffett'ın güzel bir sözü var. Eğer bir yatırımın iyi olduğuna ikna olduysanız, kendi araştırmalarınızla, işte uzman görüşleriyle vesaire, onun en uygun fiyattan alıp en uygun fiyattan satmayı değil, sadece yatırımın iyi olduğuna ikna olun diyor. Yoksa fiyatın ilk tabii ki fırsat çok güzel fırsatlar insanın önüne gelebiliyor işte hı hı. halka arzlarda oluyor, başka yerlerde oluyor. Ya da fırsat gördüğünüz durumlar olabilir kendi aldığınız tavsiyelerden, kendi bulduğunuz e, yollardan. Ama sonuçta önemli olan yatırımın fiyatından bağımsız yatırımın iyi olup olmadığını. İyi ise çünkü. Orta uzun vadede mutlaka kazandırıyor diyor. Ki Warren Buffett'ın en çok söylediği şey o. Yani biliyorsun Alsat asla yapmıyor çoğu zaman. Aynen. Ama orta uzun vade Berkshire Hathaway yani son 20 yılın en başarılı yatırım şirketi. Bir de orada tarihi iyi okumak gerekiyor. Hep bilançolar ve geleceğe dair şey yaptığımızda geleceğe dair hayal kurmak ve bunu en optimist şekilde yapıyor olmak çok kolay. Tabii. Ama aslında tam olarak şeye de geliyor. Bilanço okumayı bilmek neden önemli? Çünkü şirketin geleceğe dair sunduğu tahminler ve hayaller geçmişteki operasyona ne kadar uyuyor bunu tahmin edebilmek bunu inanabilmek önemli aslında yani alsat dediğimiz dünya bugün insanları heyecanlandırıyor Çünkü bugün veya yarın para kazandırıyor ve insanın içerisinde farklı hormonal dengelerle beraber bir destek sağladığı, bir heyecan yarattığı bir dünya var ama Özünde kendi ailemi korunaklı bir şekilde büyütebilecek bir ortam yaratabilmek adına Evet belki alsat heyecanımı kazancımı veya birikimim yüzde beşiyle yapabilirim. Ve oradan kazandığım şeyi hep farklı bir havuza, farklı sepetlerin olduğu bir havuza atabiliyor olmam gerekiyor düşüncesindeyim. Pek çok insanın özellikle kısa vadeli kazançlar illa alsat olmak zorunda değil bu. Yani çok kısa vadede çok önemli fırsatlar insanın karşısına da gelebilir. Bunlardan iyi de kazançlar sağlayabilir. Fakat o kısa vadeli kazançların cazibesi pek çok insanı çok daha o yönde ve çok daha kısa vadede kazanç sağlanabilecek bir cazibe merkezi yaratıyor. Bunun dengesini işte insanlar öğrenerek, çalışarak ki buna sen ve ben de tamamen bu yollardan geçtiğimiz için diye özellikle ben geçtiğim için biliyorum. Bunun cazibesine çok kapılmamak gerektiğini yani bunun ölçeklendirmesini yani ne kadar yatırımının elindeki tarih ne kadarını kısa ne kadarını orta vadeli yapacağına herkes kendi karar vermeli. Ama kısa vadenin cazibesine çok da kapılmamak gerekiyor galiba. Kısa vadenin cazibesini düşündüğümde abi para zaten kolay kazanılmıyor. Aynen öyle. Kesinlikle bir özveriyle beraber geliyor. Demin sana program öncesi haftada ne kadar çalıştığını sordum. Ben seni 20 senedir çok net bir şekilde sevip takip ediyorum ve tanıyorum. Biliyorum ki hayatın bir noktasında haftada değil günde 20 saat çalışıyordun. Doğru. Senin bugün işinle ve hayallerinle ortak, ailenle ortak dengeyi kurabilmen ve belki de aktif olarak çalıştığın zamanı kısa bilmendeki etken daha öncesinde 10 bin saat ayırmış olman bir şeylere. Ve bu, bu sürecin içinde senin kadar olmasa da finansal okul yazarlığımı geliştirdiğim için Amerikan borsasından orta vadede fena bir para yani fena değildi öyle bir şey değiştirmedi ama ayırabildiğim parayı biraz daha artırabilmemi sağladı diye. Kesinlikle Kaynaklı yani o, o işin biraz bireysel merakın da getirdiği şeylerle olan bir şey bir de dediğim gibi yani orada kısa vadede para kazanmak yerine kendimize emek ayırmak, emek vermek kendimizin gelişimi için. Bununla beraber de aslında belli zamanlarda aldığımız çalışma risklerini farklı şekilde yönetmek gerekiyor. Yani belli noktada beğenmediğimiz bir işi yapmamız gerekiyor ki bize bir sonraki adımda ne yapmak istediğimize dair bir yol açabilsin. Peki son olarak bütün bu yatırım, finans ve şey eğitim sürecinde kendine Çıkardığın en temel ders neydi sence? Yani en... Bu benim için çok önemli bir değişim oldu. Birine tavsiye versem bunu tavsiye ederdim diyebileceğim bir nokta, bir şey var mı? Herhalde yani, tahmin ediyorum ben ama sen... Yani tahmininle onu da merak ediyorum bir noktada ama özellikle hem yatırımcı olarak hem iş yöneten biri olarak şu anda en net gördüğüm şey ne yaptığının farkında olmak. <laughs> o farkındalığın rakamsal dökümüne ne kadar kazanıyorsun ne kadar harcıyorsun. Bununla beraber aslına bakarsan hep finans konuşuyoruz ama işin içerisinde bir kültür de var. Ve biz basketbol camiasının çok içinde olduğumuz için o kültürün ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Önemli olan ben kendi refahıma, kendi ailemle alakalı yapabileceklerime bakarken aynı zamanda şu an öyle bir konumdayım ki etrafındaki insanların da kendilerini geliştirebilecek ortamları yaratma ihtimaline sahibim. Bu noktada Güler Legacy yaptıklarımızı zaten biliyorsun belli belli seviyelerde ama. Biz... O biraz şeyden ya senin babanın Necati abi sağ olsun çok, sporuna çok hizmet etmiştir. Abi eğitim verme yani birilerine bir şey vermek konusundaki açlığı da hiç dinmeyecek. Sen yani kendi geçmek diyorsun ya Necati abinin de herhalde Necati Güler'in de birilerine bir şey vermek kendi donanımlarını bilgisini özellikle tabii ki uzman olduğu sportif alanda yaymak konusundaki açlığı hiç bitmeyecek galiba. Ee, yani ailece o konuda galiba şanslıyız. Babam da, abim de, ben de paylaşmaktan çok çekinmeyen, belli alanlarda kendi birikimimizi, öğrendiklerimizi insanlarla bir şekilde onlara da onun aksesini vermeye çabalayan insanlarız. Çok teşekkür ediyoruz o açıdan. Ben de o zaman şeyle kapatayım. Bir ders değil ama duyduğum en iyi belki de slogan olabilir. Yine kendimden değil efendim Warren Buffett'tan bir sloganla bitireyim. Bugün yatırım yaptığınız alan ne olursa olsun Bugün o para elinizde olsa bu alana yatırım yapar mıydınız? Bunu bir sorgulayın. Eğer canımız evetse devam edin hayata. Ama hayırsa o yatırımlardan direkt çıkın. Elinize parayı tekrar elinize alın ve te tekrar sıfırdan başlayın. İnsanların çünkü en büyük kendi düştüğüm hatalardan biri olduğu için de söylüyorum. Herhangi bir alanda iyi gitmeyen bir yatırım ve iyi mutlu, mutlu olmadığı, daha doğrusu çok aklını yatmadığı bir yatırım kaybedince ya nasılsa çıkacak bu deyip, nasılsa bu daha değerlenecek deyip orada kalmaya devam etmek ve o şeyi sahiplenememek o kaybı çok büyük sorun oluyor. Dediğim gibi bugün o para elinizde olsa bu alana yatırım yapar mıydınız? Bir daha kendi kendinize sorun, düzenli olarak sorun diyorum. Ben sormaya başladıktan sonra bir gıdım daha akıllandım diyeyim. Bir ben de senin söylediğine ek olarak şeyi de söyleyebilirim. Yani yapacağınız yatırımı kendinize yapmak isteseniz nereye yapardınız? Nasıl bir yani kitap almak olabilir, eğitim için bir şey olmak olabilir. Özünde bireyin dışarıdan kazanacağı parayla kendi yaratacağı değerin den kazanca, oraya biraz emek ayırmanın getirdiği şeyle hazı bambaşka oluyor. Onu da söylemek faydalı olur. Ay, ve senin ek olarak da şeyi söyleyeyim. Farkındalık derken niye yatırım yaptığını öğrendikçe çok daha donanımlı oluyorsun, çok daha sağlıklı kararlar veriyorsun. Bir kere ve gidişatı çok daha rahat takip edebiliyorsun. Diyelim ve ilk programımızda çok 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 değerli bir ismi ağırladık. Ee, i̇zleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlarda görmek istediğimiz hareketlerden bu haftalık bu kadar efendim. Midas.